Avukat tuttunuz mu? Ne diyor abi avukat?
Ben hafızlık yapıyordum ve okul okurken de oğlunu tanıyordum. Hafızlık yurduna sürekli gelip gidiyordu, kız yurduna, yasak olmasına rağmen. Orada törenler verirken sürekli görüyordu. Zamanla bana ayrı bir ilgi beslemeye başladı. Bana ayrı bir yaklaşımda bulunmaya başladı.
Bu ilgiyi sen hissettin.
Hissettim ama sürekli hani baba sevgisidir dedim. Ne de olsa hani babamdan büyük bir adam, imam asla beklemezdim. Düşünmedim hani şu an çok kişi tanıyor zaten, iyi diyor. Ben de iyidir diyordum. Tanınıyor, seviliyor diyordum. Kurban Bayramı'nın arifesinde beni dışarıya çıkartıp arabasındayken elimi tutup elimi öptü, sarılmak istedi.
Ne diye dışarı çıkardı seni?
Beni zaten bizim ailemi tanıyordu. Kıyafet almak istediğini söyledi. İhtiyaç olmadığını söylememe rağmen ısrar etti.
Kıyafet aldı sana.
Evet. Ailem de yanında başkaları da olacağını sanıyordu. Onun için tamam dedi. Ben yanına gittim. Arkada oturmak istediğimi söyledim. Arabanın tek olduğunu görünce ama öne geçmemi söyledi ısrarla. Öne geçtim. Yolculuktayken elimi tuttu, çekmeme rağmen devam etti. Rahatsız olduğumu belli ettim. Devam etti. Elimi öptü, sarılmak istediğini söyledi. Omzumda uyu gibi söylememesi gereken şeyleri söyledi. Buralardan gidelim. Kimliğin yanında mı? Çeyiz gibi hani normal bir insanla, bir imamla reşit olmayan bir kızın konuşamayacağı sözlerden bahsetti.
Peki mesaj atıyor muydu?
Mesaj atıyordu, cevap vermiyordum. Tekrar tekrar atıyordu, arıyordu, aramalarını açmıyordum ama her seferinde devam ediyordu.
Rahatsızlığını hocana mı, Kur'an kursu hocasına mı söyledin?
Rahatsızlığımı ailem daha önce hiç böyle bir olay görmedik. Bizim ailemiz çok hani çok kendi halinde yaşayan bir aileydi. Hiç böyle bir şey görmedik daha önce. Ben de öyle olunca ailemin ne tepki vereceğini bilemedim. Önce gidip Diyanet İşleri Bakanlığı'na özel olan hafızlık Kur'an kursundaki hocama, sınıf hocama anlattım. O da oranın müftüsünün eşiyle konuştu. Müftü ve eşi bana sus dedi. Kesinlikle kimseye anlatma dedi. Olayın üstünü örtelim dedi. Sen yanlış anlamışsındır dedi. Yapmaz öyle bir şey dedi ki yanlış anlaşılacak bir şey yok. Her şey gayet ortadaydı.
Sonrasında benim hocam Allah razı olsun hiçbir şekilde arkamdan eksik olmadı. Sınıf hocam. Aileme anlattı, aileme açtı. Biz Diyanet'e de dilekçe verdik, savcılığa da dilekçe verdik.
Sonuç ne oldu?
Reddedildi, takipsizlik kararı verildi. Hani ben o olay yaşanırken zaten çıkartıp kamerayı çekemezdim. Ben o gün taciz yerine tecavüze uğramadım diye bu olay kapatıldı. Biz çok çabaladık. Savcılığa da ifade verdik. Her yere başvurduk ama hep reddedildi. Kesinlikle cinayet beklemedik. Abim de istemiyordu. Abim asla öyle bir insan değil. Madde bağımlısı diyorsunuz ama benim abimin bir sigarası bile yoktu. Hepimizin namazlı niyazlı insanlarız. Çok çabaladık. Diyanete, savcılığa, her yere ifadede bulunduk. Ama hiçbir şekilde karşılığını alamadık. Benim abim de bugün ben yaşadım, yarın başka kızlar yaşanmasın diye konuşmak istedi. Ama durmadılar. Biliyordu ki tek bana yapılmadı. Lütfen başka bir kıza da olduysa susmasın. Şu an başkalarının desteğine çok ihtiyacımız var. Biz her yerde konuştuk. Benim abim de asla kimseyi öldürmek istemedi. O an karşılık alınca mecbur kaldı. Kendini korumak için yapıldı, tahrik edildi.
Sınıf hocasının beni arayıp da görüşmek istediğini söyledikten sonra Kur'an kursuna vardım. Sınıf hocası bana durumu anlattı. Ben sonra savcılığa suç duyurusunda bulundum. Savcılığa suç duyurusunda bulunduktan sonra ilçe müftülüğüne ve il müftülüğüne direktmen yüz yüze müftü beylerin ikisiyle de görüştüm.
Ne konuştunuz orada?
Buna müdahil olmalarına, buradan tayinini istetmesini ve buradan uzaklaşmasını önemli rica ettim. Ama beni dikkate almadılar. Dilekçe verdim savcılığa. Savcılıktan dilekçe kararı geldiği zaman bana kağıtla karar geldi. Takipsizlik kararı geldi. Takipsizlik kararı geldikten sonra ben bir dilekçe daha verdim. Bir üst mahkemeye başvurdum. Oradan da aynı şekilde takipsizlik kararı geldi. Çocuklarım bu meseleden haberi yoktu. İki oğlum var. İkisinin de haberi yoktu. Biz bu meseleyi eşimle mutfakta görüşürken çocuk kapının anahtarı var. Evden dışarıdan içeri geliyor. Bizim konuşmamızı duyuyor. Ondan sonra da olanlar oluyor.
Oğlunuz nasıl birisiydi?
Oğlum karıncayı incitmeyen, Allah için okuluna sorabilirsiniz, öğretmenlerine sorabilirsiniz, mahalle halkına sorabilirsiniz.
Kendi başında bir çocuktu. Yani sosyal medyada bazı arkadaşlar yayınlıyorlar. Diyorlar ki işte esrarcıydı, eroinciydi, şuydu buydu. Ya sigara içmeyen bir çocuk. Yani neye dayanarak da bunu konuşuyorsunuz? Gözünüzle gördünüz mü? Kulağınızla duydunuz mu? Yıkılmış hissediyorum.